Hoca camide vaaz veriyor kadınlara. Kadınlara diyor ki, kadınlar diyor, kocalarınızın her dediklerini yerine getirin. Onlara yemek yapın, hizmet edin. Kimsenin görmeyeceği bir şekilde süslenin, püslenin. Bir dediklerini iki etmeyin. Hatta hatta kocanız ikinciyi evlenmek isterse kumalarınızı da kendi ellerinizde gidin alın getirin. Vaaz bittikten sonra Cemile adında bir kadın hocaya yaklaşıyor. Hocam diyor, o kadar rahatlattınız ki beni diyor. Yıllardır içimde sır olan bu derdimi size açıklayabilirim artık diyor. Tabii ki buyurun diyor kadın hoca. Hocam diyor, ben diyor sizin eşinizin ikinci karısıyım. Bunu duyan hoca orada düşüp bayılıyor. Tabii hocayı hastaneye kaldırıyorlar. Hastanede gözünü açar açmaz Cemile Hanım'ı karşısında görüyor. Hocam bakın diyor, bir şakaya bile bayıldınız diyor.